Şimdi arkadaşlar bize böyle bir denklem vermiş. 2018 x kare falan diyor. 1009 diyor. Yani bu 1009 ile 2018 birbirinin iki katı falan. Hani burada birbirinin iki katı gibi bir değişken değiştirme yapın gibisinden böyle bir kafamızı karıştırmaya çalışıyor. Ama şöyle bir şey düşünelim. Şimdi ikinci dereceden bir denklemde ax kare artı bx artı c eşittir 0 olduğunda, yani x karenin katsayısı a ise x'in katsayısı b ise sabit terim de c ise ve sağ taraf 0 eşitse delta değerimiz ne oluyordu? Diskriminant değerimiz. Diskriminantımız b kare eksi 4 ac oluyordu. Arkadaşlar diskriminantımızın sıfırdan büyük olması iki farklı kökün olduğu anlamına gelir. Sıfıra eşit olması tam kare özdeşliği, yani tek bir simetrik kökün olduğu, sıfırdan küçük olması da reel kökün olmadığı anlamına gelir, değil mi? Şimdi bak bu tür sorularda göz ucuyla diskriminanta bakın, tamam mı? Niye? Çünkü payda da şıklarda boş küme var. Yani aslında diskriminant negatif olursa direkt E şıkkını işaretleyebiliriz, değil mi? Şimdi bakıyorum delta değerine. B kare eksi 4 AC'ye. 2018'in karesi eksi 4 çarpı x karenin katsayısı 2018 çarpı 1009. B kare eksi 4 AC yapıyorum. Şimdi bak şu 2018'in karesi. Burada da 2018 var ama burada diğer çarpan, yani 2018'den sonraki çarpan 4 çarpı 1009. Yani bu 2018 çarpı 2018, bu 2018 çarpı 2018'den daha büyük bir şey 4 çarpı 1009. Yani deltamız, diskriminantımız sıfırdan küçük. Bariz bir şekilde gözüküyor. Dolayısıyla burada hiç değişken değiştirmemiş, çarpanlayamamış, araştırmama gerek yok. Bunun zaten deltası negatif olduğu için reel sayılar kümesinde bir çözüm yok. E şıkkını işaretliyorsun, tamam.